Adım ata ata, adım ata ata. Bak böyle, böyle. Önüne koyacaksın yavaş yavaş. Heh, yürümeyeceksin ya. Ayaklarını önüne koya koya. Yapıştıracaksın. Diğer ayağını, diğer ayağını yapıştıracaksın. Aferin oğluma. Maşallah. De bir hello de. Hello. Hello. Aa. Aa, bu mu? Bir de merdivenden yavaş gidelim. Hayır hayır. Yo yo. Böyle duracaksın. Bir, iki. Sağ ayakla, sağ ayak. Heh, yap. Yok, diğerini, diğerini. Yo değil. Dedi 3 saniye durabilir, tamam. 3 saniye dur bakayım. Dondurman elinde kalsın. Sana denge yapsın. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Şimdi 6 saniye. Dur bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Harikasın. Şimdi 10 saniye Çınar. Hadi göster kendini bakayım. 1. Tam kendini iyi ayarla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Harikasın. Hadi gel. Wait. Vuracaksın ama. Değdireceksin. Tam. He, terledin mi? Sökmemiz lazımmış. Sen abi oldun artık.
Sakın artık, sakın bu
Sen sökersek mesela gelip mesela şu şekilde iki tekerlekli kullanabilirsin. Sorun olmaz.
Sökelim.
Ama şu an kullanamaz tabii.
Niye?
Şu an hiç sürmedin, hiç alıştırman yok ki. Nasıl? Öğrenmedin ki. Öğrendiğinde, yazın öğrendiğinde bir yumuşak yerlere gideceğiz. Yumuşak yerlerde sen süre sürmek, sür, sür, süre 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 öğreneceksin. Sonra da artık hemen bir bisiklet görünce direkt binebileceksin. Dengeni koruyabileceksin artık.
Niye? Ya da orada biraz bir tane şey Biraz şey vardı ya, onu kullanabilirim.
Cornetto'yu yiyorum ha. Hangisi?
Biraz şey vardı ya, elindeki tekerlekli de onu kullanabilirim.
Ana! Evet, sen onu kullanabilirsin. Doğru diyorsun valla. O zaman onu getirip yaptıralım burada. He, sen scooter diyorsun. İki tekerlekli scooter. Aslında öyle bir şey mi alsak sana Çınar? Ha? Sen iki tekerlekli scooter'ı diyorsun. Evet. Doğru doğru. Şunu diyorsun değil mi sen Çınar?
Hayır, büyük olanı.
Şu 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 ikili.
Hayır, büyük olanı, büyük.
Tamam, büyük olan hangisi? Söyle. Al sen Cornetto'yu orada, ben sana alayım.
Bu. Bu.
Tamam, onu çok sekme. Demir ya, ucuna gelir.
Bunu, bu.
Tamam, Al bunu. Bu mu? Bu mu?
Hayır.
Üstteki mi? Ha, bu iki tekerlekli değil mi? Aslında evet, sen bunu artık yavaş yavaş geçebilirsin. Çünkü sen skuterına da sıkıldın. Ver bakayım onu. Aynen. Sen bir şimdi dene bunu. Bakayım dengede durabilirsin, sana bunu alalım. O fren tutuyor. Hızlı hızlı git. Eğer durmak istiyorsan fren tutarsın.
Ben sürüyorum ya, değil mi?
Evet valla sürdüğün çok iyi. Ha. Evet, bu şekilde gide gide öğreneceksin artık. Yani süre süre. Çok sürersen hemen öğrenirsin. Bak döndürmeyi de biliyorsun, gördün mü?
Aa, şimdi öğrendim.
Evet. Daha düşünsene, bir gün sürsen, iki gün sürsen, üç gün sürsen, dört gün sürsen, bir hafta sürsen, bir ay sürsen daha ne kadar güzel öğrenirsin. Düşünebiliyor musun?
Evet.
Evet, her gün sürdükçe çok daha iyi öğrenirsin, değil mi?
Ben sürüyorum.
Evet, sürüyorsun. Bazen öyle küçük aksaklıklar olabilir.
Bence büyük erkekler olabilir.
Evet, bazen küçük böyle şeyler olabilir, doğru. Ve durmak istersen de frenin de var. Bu tam senin sana göre. Mantıklı. Çünkü sen artık diğer skuterını sürmüyorsun herhalde, değil mi? Bunu mu istiyorsun? Bu mu güzel? Ha, doğru. Ama bu kız rengi, bunu almayalım. Kız rengi mi kullanacaksın? Ama sen erkeksin. Bak erkek renkleri şurada var. Abisi bunun erkek rengi var mı acaba? He, bak orada gri var. Ha.
Aa, gerçekten de var. Bak.
Yo bak abi bakıyor. Pembe ise vermeyecek. Aa şurada var. 6-9 diyor ama. Al Çınar. Neyse.
Aslında en turuncu olanı arkadaşlar taşıyabilirim.
6 yaş diyor. 6 yaş yok, büyük olur. Uzanamazsın. Boyun daha kısa senin ya.
Niye?
Boyun kısa olduğu için. Ha. Aynı renk değil mi? Hmm. Bence de artık Çınar, çünkü skuter'ı da aldık biz buradan. Onu da kullanmıyor. Bence artık ikiye geçmemiz lazım. Bu denge onun bisikleti kullanmasına biraz etkiler değil mi?
Yani tabii.
Biraz daha yani. Çok, çok olmasa da.
Better
Ha, Çınar orada demirler var. <laughs> Ya bunda bir özellik var. Bu bayılıyor oyuncaklarının söküp çıkarmaya ya. O zaman Çınar sen artık bu üçlü tekerlekli skuterlardan bırakacağız, tamam mı? Şey binerek gideceğim. <laughs> Hayır bırakmayacaksın. Bak bırakırsan olmaz, öğrenemezsin. Hayır kaldırman lazım. Kaldır. Kaldır be oğlum, sen niye öyle yapıyorsun? Şimdi sür, sür bakalım, görelim seni. Bakalım nasıl sürüyorsun. Bir sür bakayım ben tam ayağını tam ortaya koyarak ha. Hep ileri bakarak süreceğim. Evet öğreniyorsun. Ama hemen bakıyorsun hemen. Bıkmaman lazım. Bıkıyorsun hemen. Değil mi? Biraz bıkıyor musun sanki? Çok sıkılgan ya. Ha işte. Çok sıkılgan ya. Tamam hadi bırak o zaman, başka yere gidelim hadi. Dur.
Öğrendim.
Sana yaza doğru biz bence bunu alalım artık. Gel onu yerine koyalım da.
Nereye koyacağım? Ha, ama gelirken kafana vurabilirsin. O bisiklet yerine girmez ki. O skuter yerine girer. Ha?
İşte
<laughs> Neyse hadi ben yardım edeyim sana. Bunu scooter yerine koyacaksın Çınar. Scooter yeri neresiydi? Şurası. Gördün mü? Hı. Hadi Çınar sene gidelim de. Aha kerata gel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika gelsene bir. Gel bir gel gel. Sen niye attın bunu yere? Nereye bak ya alışkan. Bu alışkanlık küçükten beri böyle atıyor, düzeltemedik ya. Çınar senin puanını kestim. Senin 5 puan eksidesin sen.
hayır.
Evet, Cornetto'nu yere attın. Çöpe atman gerekiyordu bunu.
Tamam da aldım.
Aa. Ama yere atmayacaksın. Eğer elinde kalırsa elinde tutacaksın. Onu çöpe atacaksın. Okey? Şimdi mesela bitti ya. Evet, bana vermen doğru bir şey. İlk etapta bana verebilirsin. Aa, en iyi yerini bana veriyorsun. Çikolata var içinde. En iyi yerin. Ha yokmuş, pardon. Hadi gel. En iyi yerinde bana verebilirsin. He? Çınar, ben sana şimdi bir poz ver bakayım.
Yavrum git yavrum git yavrum.
<laughs> Gitmez ki.
Yavrum git yavrum.
Ya onun elektrikleri yok Çınar. Elektrik olmayınca hiç gitmez. Elimde doldu ya. Bak buraya yazı yazmışlar. Değerli misafirlerimiz, lütfen sağlığınız ve güvenliğiniz açısından sergilenen ürünleri spor liderlerimizin yardımı ile deneyin. Aksi halde oluşabilecek zararlardan sorumlu değiliz diyor. Ne demek bu? He? Bu ne demek biliyor musun? Yani bunları deneyemez. He, bunları Çınar sür buradan elektrik şey lamba şey sayılar çıksın. Sür bakayım onu. İleri doğru sür. Şöyle öne basacağız. Öne basacağız. Şu biraz daha sür. Devam et. Geliyor. Şimdi biraz daha sayı gelecek bak. Şu an sıfıra indi. Biraz daha ileri doğru yap. Ha biraz zor değil mi? Aa evet oğlum ya. Biraz zor. 4 tane mi getireyim? E bunu sen istedin o zaman. Ha onu elleme. O demir ya, elini keser Çınar. Sen sadece otur. Yok onu elleme ya. Onu mu kaldıracaksın?
Bak kalkıyorum ha.
Kaldır hadi bakalım.
Bir
Bir. Devam et.
daha da güçleniyorum.
Evet şu an daha da güçleniyorsun. 2.
Bak böyle güçlenince senin sokak manneyi yapayım ha.
<laughs> <laughs> Vallahi. Beni dövmezsin diye düşünüyorum ya. Şakadan mı döveceğim, gerçek mi?
Sen. Hakikaten.
Şakadan, aferin oğlum. Oha Çınar, çok havasısın. İnsan öyle atar mı? Al sana ağırlık getirdim.
Ya.
Oturarak yap. Aa, sen şu çocuk yerine otur.
Sen de sallanan al.
Yo yo, ikili yapma. Ayağına düşer, ağlarsın vallahi. Oyunumuz biter bak.
2,
Ona tek elle yapılıyor. O zaman güçlenemezsin ki.
4, 5.
Güçlenem. Ha şimdi. 1, 2. Sıkılma. Dur, 5 tane yapacağız. Çınar sen niye böyle kabasın? Sen öğretmediler mi sana kibarlığı? Ha?
Hayır.
Sana kibarlığı. Bunların atılmayacağını bilmiyor musun? Neye atıyorsun?
Bilmiyorum.
Böyle ağırlıkları lütfen işin bittikten sonra baba işim bitti alabilirsin de, tamam mı? Oo Çınar, ejderha dövmeni gördüm. Ejderha dövmeni gördüm.
Bilin demiş.
Vay. Nasıl, beğendiler mi?
Geldiler ama gidin dediler. Gidin.
Kim dedi? Çınar kim dedi yedin? He? Kim yedin dedi?
Anne.
Hadi doğru cevap ver. Nasıl, beğendiler mi? Beğendiler mi?
Anne gidin dedi.
Anne mi? Anlamıyorum ki yedin demek ne demek ya? Birden bırakma da ki. Aferin oğluma. Şimdi gel şunu da tut Çınar. O biraz sert ya. <laughs> Gel sen bir önce tut, şunu tut. Bu sağlamları tut. İkisini tut, birden bırak kendini, havada gez. Sıkı tut, tamam, bırakma kendini. Heh, hop. Çok da bırakma ya, yere düşüyormuş. Bence o zaman bu çok aşağı iniyor ya. Sen aşağı inmeyenleri tut Çınar. Şurada.
Bak böyle diyebiliyorum.
Evet, o da bir özellik. Ama çok aşağı inme başını. Bence şunu bir dene. Bunlar tamamen seni kaldırır havaya herhalde. Oo. Dikkatli ol, çarparsın. Ters tuttun ha.
Gördün mü?
Evet, çok güzel yaptın. Gel ağırlığını götür yerine koysana. Al, ağırlıklar bende kaldı. Şimdiki <laughs> o ses ne? Ne demek yani? Pist. He? Pist. Oh, pist. Bak bu boks nasıl yapılır sana göstereyim mi? Bak sen video beni çek. Ben sana göstereceğim. Al. Çekiyor musun babayı? Ama yukarı kaldı, ben görünüyorum. Ha. Görünüyor mu? Bak şimdi. Şöyle duracaksın. Benim elimde şey var, çöp var da şunu bırak. Çekiyor musun? Ben görünüyor muyum? Tamam.
Böyle böyle. Turuncu sayı çıktı mı? Evet çıktı bak. Ve sayılar yukarı doğru artıyorsa çekiyor demektir. Şimdi gel beni çek şimdi.
Çektim.
Yukarı kaldır. Ulan kerata niye böyle yaptın? Bir dakika Çınar, yalnız gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, yakalayacağım seni. Nereye gittin? Gel buraya. Şimdi sen beni peşle. Şimdi sen beni peşle. Bir dakika şu araya gireyim de buradan. Oo çok acıdı. Bak şimdi. Hadi bay bay, görüşürüz. Birbirlerine vurursun ha. Ay geliyor geliyor, kaç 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 kaç. Tamam bitti. Oh vallahi yakaladım ya.
Yakaladım.
Dur abi geldi, bir hemen kaldıralım.
Ne?
Abi geldi abi.
Hayır.
Vallahi bunların çıkması yasak ama yerinde. Sen bunları çıkarmışsın ya.
Hayır.
Uf, terledim ya, sen terledin mi?
Hayır.
Şuna gel gösterme bence. Şey kızarlar şimdi. Tamam da bu mavi şeylerin çıkması yasak. Bunlar şey değil, oynama şey değil. Bunlar reyonları belli etmek için kullanılıyor.
Hayır. Kuzaki git koşarken yakalayacağım.
Bunlar reyonları belli etmek için kullanılıyor.
Hayır koşarken ya.
Başlıyorum o zaman.
Başla.
Neredesin? Ha. Ula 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 ula.
Yakaladım.
Ay.
Koş.
Ula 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 ula. Ay ya ay yakaladın beni ya.
Yakaladım. Yakaladım.
Vallahi sen yakalıyorsun ha. Gel top bölümüne gidelim, sana çalım atayım. Ya da onu öyle bırak kaçalım, hadi gel. Kaç kaç kaç, bırak onu öyle kalsın. Hiç beni dinlemiyorsun ki ya.
Bak böyle yapabilir miyim?
<laughs> Vay yuvarlak adam mı? Bak adam kafası.
Ben seni severim.
Uy beni dövme ne olursun. O ip geliyor. O birden açık ip olabiliyor ha, değil mi? Bak adam. Evet, atlama kulesinden bir tane köpek balığı görmüştüm ben. Ev kendi kendine konuşuyor. O köpek balığı üstüme geldi, paralarımı aldı gitti. Kapatıyorum kendimi. Cız, küsüyorum. Peki ev.
Paralarını tekrar verdim.
Paralarımı tekrar verdim mi? O zaman açılıyorum. Cız. Hemen köpek balığı diyor ki, hemen gidelim.
Oy.
Tekrar kötülükler diyarına gidelim. Kötülükler diyarı topların olduğu diyar. Orada büyük büyük toplar alıp bu sefer toplarla gelecekler, paralar alacaklar. Ve bundan hiç kimseye haberi yok. Hey Ryder Efendi yatıyor. Aa, yat babam yat. <laughs> Akşama kadar yat. Chase de konuşuyor. İyi nasılsın? İyiyim sen nasılsın? Vallahi iyiyim, ne yapalım? İşler bildiğin gibi işte. Vallahi ben de iyiyim işte.
Evet dostum. Şu anda köpek balıkları kendilerine büyük büyük bomba toplamaya başladı. Evet, büyük toplar. Bir.
Atacağım ben.
Hey köpek balığı. Ben köpek balığım ya. Ben trombolinde bir çocuk görmüştüm. O sen misin yoksa?
Hayır.
Ulan ben seni yakalıyordum. Dur zıplayacağım üstüne. Sen ne zaman benim arkadaşım oldun lan?
Ben değilim.
Oo dur bir zıplayayım. Sen de ki hayır baba benim sana zıplatacağım. Hemen bir zıplatma kulesi. Hemen trombolinden fırlatma. Birden pıt yapacağım. Dur bir dakika. Bak şöyle yapacağım. Biraz koyacağım. Sadece evet, bas bırak. Oho! Evet topları da. Kötü toplar gelsin. Çınar en büyük topu alacaksın.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz. Büyük büyük topları alıp hırsızlık yapmaya gidiyoruz. Evleri patlatacağız.
Ben bunu
Chase'in arabası o arada, Chase'in arabası hiçbir şey haberi yok Çınar. Şşş. Chase'in arabası kanatlarını açmış bekliyor. Şşş. Zavallı. Bilmiyor ki şey olacak. Bilmiyor ki Chase haberi yok bundan. Hey Ryder Efendi sen yat istediğin kadar. Biz bombalarla köpek balığı şeyi çalmaya başladı. Evleri soyuyor. Evleri soyuyor.
buraya toprağı yapacağım. Çünkü girmesin hırsızlar.
Aa öyle mi? Aa evet, sen şimdi köpek balığının girmemesi için uğraşıyorsun değil mi? Köpek balığı zarar vermesin. Ama köpek balığı
Hayır, köpek balığı doyamaz. Ben kulesini açık bıraktım.
zarar versin. Oo o zaman köpek balığı. Oo tamam.
Hop aldım.
Açık yer var. Dur zıplama kulesini istiyor. Hey zıplama kulemi gönderin. Hemen geliyor tamam. Tüt tüt. Zıplama kulesinden atlayacakmış Çınar eve. Ve evin bütün paralarını çalacakmış. Gel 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 gel. Biraz daha gel, size yol göstereyim. Sen biraz yaşlanmış ya köpek balığı, göz yolunu görmüyor. Biraz sağ yap, sağ yap, sol yap, sol yap. Hop gel. O ağzını da açıyor. Gel.
Anne gözüm var.
Yavrum gel gel gel.
Gözüm var.
Gözü var mı?
Aha.
He. O da selam verin Ryder ama Ryder sizi tanımaz. Selam, selamun aleyküm de.
Mesela kapatalım.
<laughs> Selam. Ryder'a söyleyeceksin. Hey! Geldiniz mi? Ulan ben neredeyim? Köpek balığı nerede? Oğlum neden söylemiyorsun? Sabahtan beri bekliyorum ya. Parayı çalacaktım. Hadi beni zıplatın ya. Hop. Atlatma kulesi ramp şeyi açılsın rampı. Fırlatma rampası açılsın. Şimdi boom, tekrar bas bırak. <laughs> Ya zıpladı. Evin önüne düştüm. Oo gelin biraz da evi kemireyim ya. Ulan bu ev var ya biraz zarar verin.
Hayır bu.
Kırt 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 kırt.
Hayır, zarar vermeyin. Bu payalayı çalayım benim.
O zaman paraları çalalım ha.
Payalayı çalıyorum.
Oo şu an paraları çalmaya başladı köpek balığı. Yemin ediyorum var, paralar var.
Gemiyi biliyorum.
Hadi boşaltma bankasına götürüyoruz paraları.
Ay, içine dolduralım.
Hadi gemiyi de dolduralım.
Fırlayı, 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 payalayı Buraya sokalım.
Daha fazla para lazım. Evet, oraya küçük paraları koyalım. Al, küçük paralar burada. Ah, bu küçük para.
Küçük boyalayı koyalım.
Bunlar büyük paralar. Al sana küçük para. Bir de kağıt, bunlar da kağıt para olsun. Al. Küçük paraları da koy bakalım.
Hadi boyalayı koyalım.
Büyükleri koyma. Büyükleri bankaya götüreceğiz.
Allah! Bir tanesini koyduk, bir tanesini buraya.
Bir tane, evet.
Şimdi kapatıyor atlama kulesi.
Evet. Atlama kulesi kapanıyor. Cız. Eğer atlama kuleniz bozulursa ikinci atlama kulesine atlayabilirsiniz. Hemen o da burada. Cız.
Aa! Bak, atlama kulesi bozuldu.
Bozuldu mu o zaman? Köpek balığı bu olayı sevinmeyecek. Ve çok sinirlenecek bize.
Sinirlenmesin köpek balığı. Burada atlama bir şey daha var.
Yedek atlama kulesi varmış. Yedek atlama kulesi varmış. Köpek balığı getir gel. Bir deneyeceğim ulan. Ulan ben var ya, hırsızlık yapınca ben nasıl kaçacağım sanıyorsunuz? Bir deneyeyim ya. Allah Allah.
Deniyoruz.
Tamam, bir dene bakalım. Nasıl zıplıyor?
1, 2, 3, boing.
Hayır, bırak bakayım. Bırak. Şimdi bu düz durabilir. Bu düz ya. Ay, çok tatlı atladı Çınar. Şimdi bunu böyle bırakacağız. Bu atlama kulesi bozulursa şuna. Birden hemen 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 basıp bırakacağım. Oh, çok tatlı atladı.
Atladım biraz.
Evet dostum, çok güzel. Aa. Sümüğünü silelim. Şimdi başlayabiliriz. Hazır mısın? Oy. O i o o a a e i o a o a o o o. Oy. Lan niye vuruyorsun? Hemen kaçmam lazım. Oy.
Bu da tuvalete doğru böyle o diye.
Tamam. Poponu sallayarak değil mi?
O tuvalete babamı sağlayak.
Oy oy o o i o o o a i o o o o o. Hadi şimdi yüzünü yıka. Şey, elini yıka.
Sonra popo sağlaya sağlaya yemek ye.
Tamam, <laughs> hadi yemek ye. Öyle uzaktan yapamazsın ki.
Yapayım.
Hayır, kim sana söyledi uzaktan yapabileceğini?
Ben yapayım.
Bence yapamazsın.
Yapayım.
Yap bakalım hadi. Aa! Kim geldi?
Kız. Tatlış. Biz korsancılık oynuyorduk.
Valla.
Biz var ya bir korsancılık oynadık var ya.
Yemek yediniz mi?
Görmen lazım. Yok. Yiyecek ya birazdan. Elimizi yıkamaya gittiydik, sen geldin.
Tamam.
Yemek yemeyeceğim.
Gel sarılayım.
Yemek yemeyeceğim.
Gel.
Çınar?
Ben bugün biraz geç kaldım.
Ben yemeyeceğim.
Sen neden konuşuyorsun? Sen ağzın ne söylüyor oğlum?
Hayır. Ben götünü vurayım.
Peki bir şey diyeceğim. Götünü...
Hayır. Hayır, ben oyun oynadım.
Hı.
Götünü vurayım da. Oy oy oy.
Tamam, ondan sonra elini yıkayacaksın.
Diye götünü.
Okey?
Hı hı.
Tamam. O zaman geriden gel, geriden başlayacağız. Dur, geriden başla, buradan başlayacağız. Tuvalete doğru gideceğiz. Sonra oradan yemek ye. Tamam mı? Tamam mı? Başlıyoruz. Uy! O, i, o, a, o, i, o, o, ay, oy, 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 oy. Tamam, şimdi elini yıkıyorsun. Ama taburenin ilerideki elini yıkayamazsın ki.
Yıkayayım.
Öyle bir özelliğin yok ki senin.
Bye.
E göster bakalım hadi. Elin üstünü ıslatabilirsin, bir şey olmaz.
Bak alıyorum.
Tamam, azıcık elini ıslat. Hadi bakalım. Oo, ejderha ne güzelmiş ha. E niye böyleyken zorluyorsun? Düz yapsana. Çınar'a bak ya, öyle bak ya. Tam dövmeci olmuş ya.
Allah.
Tamam, elini kurut bakalım.
Ben gördün mü? Benim öyle özelliğim var.
Senin özelliğin süper vallahi ya. Hadi gel bakalım. Hadi yemek ye.
Hayır, biraz daha oynayalım.
Ama ne konuş geldi?